İşsizlik insanı acayip yıpratıyor.
Şahin abi, buyur çayın.
Bak üstüne denk geldi. Kaç yaşındasın lan sen?
yirmi altı Şahin abi.
Ne mezunuydun?
Sağlıkçıyım ama atama bekliyorum.
En azından işe aldık, sağlığı bozulmadı. Biz bu ofiste insanlara iş buluyoruz. Ama yüksek okuldan aşağısına hizmet vermiyoruz. Şimdi siz mağazanızda rafları dizecek birini arıyorsunuz. Endüstri mühendisi mi yoksa lise mezunu mu alırsınız? Soruyorum.
Merhaba Şahin Bey, ben iş için gelmiştim.
Tabii buyurun oturun. Ne mezunusun?
Arkeoloji ve tarih, çift anadal yaptım.
Sen çok iyi denk geldin ya.
Öyle mi?
Bir süpermarket eleman arıyor. Tarih ve arkeoloji. Sen süper S K T takip edersin.
S K T?
Ya son kullanma tarihi gelen ürünler işte. Tarihle de ilgilen.
Yapabilir miyim ki?
Dandanakan,
bin kırk,
Malazgirt,
bin yetmiş bir,
Büyük İskender ne zaman öldü?
milattan önce üç yüz yirmi üç.
Bu ayranın son kullanma tarihi ne?
Haftaya salı.
Süper. Ayakta alkışlıyorum. Bu işte.
C V doldurmam gerekiyor mu?
Evet, tabii. Şuradan. Aslında arkeolog dediğin en kötü tarihi eser kaçakçısı, defineci falan olur. Sen gariban kalmışsın.
Neyse artık bir işim var.
Sen Roma mezar taşı falan okuyabiliyor musun?
Tabii tabii. Etrüks alfabesinde iyiyim. Latince'de kendime yetecek kadar var.
He. Baktın market işini beceremiyorsun. Bana gel. Bir arkadaşım var. Senin gibi bir eleman arıyor.
Bir cara versene.
Bu da bizim uçak mühendisi. Al.
E, kollarım yok. Ağzıma ver, ağzıma ver. Yaksana, yaksana. Sağ ol.
Bir işe koyamadık. Kafayı yedi böyle.
Merhaba Şahin.
İstifa Turgut geldi. Dur sen bir şey söyleme. Ben tahmin edeceğim. Yine istifa ettin.
Evet ettim. sıfır sekiz kırk yedi itibariyle görevi bıraktım.
Oo, kırk yedi dakika. Bayağı geliştirmişsin kendini.
Şahin'cim ben iktisatçıyım.
Maliyet analizim iyi. Bulaşık makinesinden daha hızlı ve az su kullanarak bulaşık yıkama beklentilerini karşılayamayacağımı hissettim.
Bazen senin istifa fetişi olduğunu düşünüyorum. Lan restorana müdür olarak koyduk seni, yine beğendiremedik.
Ya müdür olarak gittiğim yerde tek çalışan bendim ya.
E ne güzel işte, kafan rahat.
Şahin, müdür olarak gittiğim yer şırdan tezgahı. Haberin olsun.
C V dolduruyorsun. LinkedIn'e C F O falan yazarsın.
Ekledim de işte bakalım bir şey çıkarsın lan.
Bakalım bir. Şırdancı Deli Camı, Karşıyaka'daki tezgah, Operations Director, Marketing Team Leader, Chief of Staff. Tamam, ben bu title ile seni güzel bir yere yapıştırırım. Tutun lan tutun, camdan düşecek.
Bana bakar mısın? Bu ürün farklı çıkıyor.
Hanımefendi, dün gece bir kamyon ürünü tek başıma indirdim. Markette unutmuşum.
Sen gerizekalı mısın?
Hayır, sadece çalışmaya mecburum.
Önce işini doğru yap. sekiz lira fark çıkıyor.
İade almamı ister misiniz?
Hayır, ben aradaki farkı istiyorum.
Tabii, etiketi değiştirmek görevim. Ama zaten eksik personel çalıştırıyorlar, yetişemiyorsun. Müşteriye aradaki farkı cebimizden ödüyoruz. Ürünler satılmadı diyelim. S K T yaklaşınca bize patlıyorlar. Biz de mecbur cebimizden karşılıyoruz S K T ürünlerini. Çalışanlar olarak kâra ortak değiliz ama zararı maaşımızdan karşılıyoruz.
Sen gel bakayım buraya. İş saatinde sigara mı içiyorsun? Seni şikayet edeceğim.
Kendimi böcek gibi hissediyorum.
Endüstri mühendisi.
Garson tezgahtar.
İnşaat mühendisi.
Diplomasını müteahhitlere kiraya veririz. Aynı zamanda garson, office boy.
Elektrik mühendisi.
Elektrikçi işte.
Gazetecilik. Uluslararası ilişkiler.
Call center garsonluk.
Halkla ilişkiler.
Sekreter office boy.
Harita mühendisi.
Legal office boy garson, illegal kupon arazi bulucu.
Maden mühendisi.
Hurdacı call center. Matematik, fizik, fen edebiyatsa ve yaşıyorsa özel ders. Sigortam olsun da kölelik de yaparım diyorsa özel okul ya da etüt merkezi.
Besyo.
Legal güvenlik görevlisi, illegal bar fedaisi.
İngiliz dili ve edebiyatı.
Akıllı olsunlar, dil de var, Marmaris'e gitsinler, seksenlik bir İngiliz'e evliliğe ikna etsinler.
Ziraat.
Onlar ayıktı. Legal garson kasiyer.
Moda tasarımı.
Giyim mağazası reyon görevlisi. Fason tekstil atölyelerinde kalıpçı.
Ormancılık.
Legal garson, illegal kaçak odun işi.
İktisat işletme.
Legal kasiyer ofis boy, illegal hangi alanda yeteneği varsa.
Sümeroloji.
Neyse. Garson. Ya bu arkadaş da kaç aydır iş bekliyordu. Atanamıyordu, morali bozuktu. Arayıp da müjdeyi vereyim şimdi. Alo. Ahmet'le görüşecektin. Başınız sağ olsun. Millet kızını çocuğunu üniversiteye gönderiyor. Yurt bulamazsa, eve parası yetmezse temiz yürekli esnaf sağ olsun genç kızlara sahip çıkıyor. Ne için? Sponsor oluyormuş, ev açıyormuş. yetmiş yaşında adam. Üniversitede kalmak isteyen ya çok güzel olacak ya da hocasıyla aynı görüşte. Üniversite bitiyor, iş arama faslı başlıyor. Tecrübeli eleman istiyorlar. İnsan hiç çalışmadan nasıl tecrübe kazanacak? Atanamayanlar var bir de. Dayanabilen giriyor bir çağrı merkezine, markete, A V M'ye. Hayatın en sert yüzüyle tanışıyor. Müşterilerin saçma sapan kompleksleriyle ve hakaretleriyle uğraşıyorlar. Bağırıyorsunuz. Tartaklıyorsunuz. Yumurtasından çıktığı andan itibaren sahilden denize ulaşmaya çalışan deniz kaplumbağası yavruları gibi ilerliyorlar. Gençler iş beğenmiyormuş. Gençler internet bağımlısıymış. Gençler kaçmak istiyormuş. Ne verdiniz ki ne istiyorsunuz lan?